Son yılların en etkili kar yağışı Sinop'u da vurdu. Bugün sabah saatlerinden itibaren şehirde kar yağışı etkisini gösterdi. Şehir merkezinde kar birikmesi oluşmazken yüksek yerler ve kırsal kesim bembeyaz bir hal aldı. Şehrin bir tarafı kartpostallık görüntülere sahne olurken diğer yanında çile hakim oldu. Kar yağışı nedeniyle il genelinde 228 köy yolu ile ulaşım sağlanamıyor. Sinop İl Özel İdaresi'nden alınan bilgiye göre, Sinop merkezde 9, Ayancık ilçesinde 55, Boyabat'ta 8, Dikmen'de 27, Erfelek'te 46, Gerze'de 42, Saraydüzü'nde 8 ve Türkeli ilçesinde de 33 köyle ulaşım tamamen kapandı. Samsun-Sinop karayolunda kazalar peş peşe geldi. Tedbirsiz yola çıkan araçlar yolda kayarak maddi hasarlı kazalara karıştı. Yaşanan kazalar nedeniyle karayolunda ulaşım da durdu. İki tırın karıştığı kaza sonrası yol tamamen kapandı. Yaklaşık 1,5 saat kapalı kalan yolda kilometrelerce araç kuyruğu oluştu. Daha sonra yapılan çalışma ile yol açıldı. Esaretin bir yönü de denizde yaşandı. Yük taşımacılığı yapan gemiler ve balıkçı tekneleri de hava koşulları nedeniyle hareket edemedi. Sinop'un doğal limanına sığınan gemiler burada beklemeye başladı.
Şu anda yolda kaldık. Sinop'a gidiyorduk. Rezillik şu anda. Evet, şu anda yol trafik kapandı.
Kartopu savaşı yaptık.
Şu anda biraz kar oynadık. Kar hasretini giderdik öyle yani.
Burada kaza oldu, araba kaydı.
Kar lastiğimiz falan var da burada kaydı araba sonuçta. Problemi yok.
Buradan geliyorduk. Bir hafif bir fren yaptık. Fren yapmasam bir şey olmayacaktı yani. Fren yapınca yukarıdan aşağı kayma yaptı yani.
Yol zaten belli. Yolun durumunu görüyorsun. Şimdi araçlar da aşağıdan biraz önce teker teker salındı. Haliyle bizim kaymamızın sebebi de burada aracın bir tanesinden oldu.